Ee, abi Fero Khontkar, Fero Khontkar abim şarkı mı çıkardı? Bakalım. Görmedim.
Kimle kim?
Heyecanlanman normal mi şarkı? Bu mu? Çeto. Bu mu dostum? Tamam. Ee, trendlerde yirmi ikinci sıradaymış. Bakalım hemen. Ne oldu ana? Hah. Fena bir şey. Bakalım hemen. Orhancığım teşekkür ederim yüzü.
Wow wow. Pero ve ben açık erken gemide nem. Islak her yer, kaygan yerler, her gün alem. Var bir kalem, dolu asker, geçemezsin. Surları lal, geri dönüp de gidemezsin. İstiyor onlar, bitmedi bitmedi hala bak korkak. Bitmedi bitmez. Titriyor kaypak dizlerin üstüne çöktü bir yalvar. Çöktü bir diller. Hepsi çok oynak, götleri başları ayrı hep oynar. Ayrı bak hepsi. Var mı bir kaynak, bitmiyor paralar katlanır ancak. Katlanır hala. İzmir'de sancak uzanır göklere gösterin olacak. Uçurur beş tane kasnaklı, şiretler kuyrukta duracak. Boynuna takacak ardından da baldırda tendonlar kopacak. Gözleri dolacak mızmızın, yok mu yer bu gece konacak.
İzmir ben Fero Khontkar, yaptım her biri oynar. Paralar katlanır onlar, sevmem arkadaş ortak. Gördüm hepsi de korkak, kendimi bir daha yormam. İzmir ben Fero Khontkar, heyecanlanman normal. İzmir ben Fero Khontkar, yaptım her biri oynar. Paralar katlanır onlar, sevmem arkadaş ortak. Gördüm hepsi de korkak, kendimi bir daha yormam. İzmir ben Fero Khontkar, heyecanlanman normal. Daha kimlere neyi göstereceğiz, bırakınca çok özleneceğiz. Kalmadı kimsem söz verecek.
Burada bu arada bu söz inanılmaz anlamlı bu arada. Bak şurada. Bırakınca herkes özleyeceğiz diyor ya.
Üzüleceğiz.
Doğru amına koyayım. Zamanında bu adamları linçleyen insanlar şimdi Fero dönsün. Yok Khontkar artık eskisi gibi olsun. Ne oldu amına koyayım? Ne oldu? Adamları zamanında linçliyordunuz. Ne oldu? Aynısını bir iki sene sonrasında diğer rapçilere yapacaklar şimdi de. İnsanlar çok kötü ya vallahi billahi. Devam.
Özleneceğiz. Kalmadı kimsem söz verecek. Üstümden pis gözleri çek.
Çok kötü.
Yok sana bir şeyim gönderecek. Katmam kimseyi gösterime. Konuşur bakamaz gözlerime. Yine sert yaptım sözleri de. Exxen'in klibi var aynı tatlı ses. Kulağım bir kere benle tatlı best. Yapıyorum bak yine aynı kaslı ses. Değerimi bil lan haydi bak bu kez. Geçiyorum her gün her gün farklı test. Yolladı bile derim beat'i yaptı jest. Boş adamlarla bence hattı kes. Babadan başka harbi farklı rest. İzmir ben Fero Khontkar. Yaptım her biri oynar. Paralar katlanır onlar. Sevmem arkadaş ortak. Gördüm hepsi de korkak. Kendimi bir daha yormam. İzmir ben Fero Khontkar. Heyecanlanman normal. İzmir ben Fero Khontkar. Yaptım her biri oynar. Paralar katlanır onlar. Sevmem
Yani Fero gittikten sonra Baran Kuş herkes yani Baran Kuş'a siz okey misiniz yani chat? Hani bir de Baran Kuş gibi bir faktör var ya.
arkadaş ortak. Gördüm hepsi de korkak. Kendimi bir daha yormam. İzmir ben Fero Khontkar. Heyecanlanman normal.
Hocam.
Ö.
Riot Moss geri dönecek mi peki?
Hayır.
Nasıl?
Yok Riot Moss artık. Yani nasıl derler böyle? Bence eee, ben bu ikiliden daha böyle güzel bir şey beklerdim. Ama ben bunların bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Eee Fero abim de eskiden de seviyordum sesini, eee, şarkılarını. Şu anda aynı şekilde. Yani bana bilmiyorum hitap ediyor Fero. Khontkar abimin de bir böyle neydi o? Eee, bir zamanla çıkardığı bir şarkısı vardı ya. Çok dinliyordum onu bir ara. Neydi chat o? Bildiniz siz onu bildiniz. Neydi o? O neydi ya? O bir şey vardı, o bir şarkı vardı.
Nasıl bir şeydi?
Geldiğim yer. Geldiğim yer. Ben Khontkar ben Khontkar'dan da o şekilde böyle bir şey böyle görmek istiyorum yakın zamanda.
Bak bir de şimdi.
Evet ya.
Vallahi ee, tekrardan Khontkar ve Fero'yu bir arada da görmek de güzel bence yani. Bana eskileri bir tık hatırlatıyor hocam. iki bin on dokuz bence güzeldi ya böyle hani atışmalar olsun, şarkılar falan olsun. Eğleniyorduk yani. Şu anki piyasadan daha güzeldi yani öyle söyleyeyim ben. Hocam ee, devam edelim.
Ben de
Daha